Herkese merhaba, ben Alp Gürsoy. Bu bölüm Samsung'un yeni kablosuz kulaklıkları Galaxy Buds Live'lara yakından bakıyoruz.
Beans, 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 beans.
Kutusunu açtığımızda karşımıza direkt kulaklıklar çıkıyor. Devam ettiğimizde ise şarj etmek için U S B tip C kablosu ve farklı boyuttaki kulaklık uçları çıkıyor. Kapağının iç tarafında da kullanım kılavuzu ve garanti belgesi var. Ama bana gelmiş olan bir inceleme cihazı olduğu için bunun yerine boş sayfalar bulunuyor. Tasarım olarak baktığımızda artık radikal bir değişim olduğunu görüyoruz. Alışmış olduğumuz kulaklık tasarımından tamamen farklı bir tasarıma gidilmiş. Bundan dolayı bu kulaklıkları hem fasulyeye hem de böbreğe benzetenler var. Yanlış bir benzetme olmasa da ben tasarımını beğendim. Yine bir önceki Buds'lardaki gibi bu kulaklıkta da dışarıya sarkan böyle bir mikrofon uzantısı gibi bir şey gözükmüyor. Kulaklık tamamen kulağınızın içinde duruyor. Bir artısı da Galaxy Buds Plus'ta kulaklık birazcık kulağınızdan dışarı taşıyordu. Yani biraz daha kalın bir kulaklıktı. Ama Buds Live biraz daha ince bir kulaklık olduğu için böyle yanlardan çok fazla dışarıda çıkmıyor. Ama haliyle bu kulaklığın bu rengini alırsanız her haliyle tabii ki de kendini belli edecek. Kulaklığın tasarımı birazcık farklı olduğu için kulak içerisinde oturtmaya ilk başta bir alışmanız gerekiyor. Kulaklığı takarken şu şekilde tam taktığınızdan emin olmanız gerekiyor. Ama iki üç kere kulağınıza takıp çıkarttıktan sonra bayağı rahat bir şekilde alışıyorsunuz. Bir güzel yanı da bu normal kulak içi kulaklıkların silikon uzantısını direkt kulağınızın içine kadar sokmadığınız için o tarz kulaklıklara göre daha konforlu oluyor. Bu kulaklıkla gelen bir güzel özellik ise ilk AirPods Pro'da gördüğümüz hava kanallarının bu kulaklığa eklenmiş olduğunu görüyoruz. Bu sayede kulaklığı kulağınıza takarken kulağınızda böyle bir vakum hissi de oluşmuyor. Bu arada kesinlikle konfor olarak bu böyle silikon uçlu kulak içi kulaklıklardan daha rahat ve konforlu. Ama ya bu tasarımından dolayı ya da benimle alakalı bir şey var. Bu kulaklığı uzun süre kulağımda tutup çıkarttıktan sonra ya böyle tarifi zor ama enteresan bir şekilde o kulaklığın çıktığı yerde böyle bir ufak bir uyuşma oluyor. Bu tabii benim kulaklık yapımla da alakalı olabilir. Açıkçası bilgim yok. Bir de eğer kulaklık kulağınıza tam oturmuyorsa da kulaklık içerisinden çıkan uçlar ile değiştirip alternatifini deneyebilirsiniz. Kulaklığın kutusuna baktığımızda ise yeni formuyla da şık bir hale gelmiş ama kalınlık olarak Buds Plus'a göre pek bir değişikliği yok. Renk olarak bronz, beyaz ve siyah renkleri var. Buds Live'ları eğer bir Samsung telefonu ile kullanıyorsanız yine yanında kapağını açıp hızlıca bağlayabilirsiniz. Eğer eski bir Samsung cihaz ya da farklı bir Android telefon kullanıyorsanız Galaxy Wearable uygulamasını telefonunuza indirerek kulaklığı kolayca kullanabilirsiniz. Bu kulaklıklarda yine bir önceki Buds Plus'lardaki gibi I P X iki sertifikalı, yani su ve yoğun terlemeye karşı kullanımı birazcık riskli gözüküyor.
Kulaklıkların ses kalitesine bakarsak içerisinde on iki milimetrelik dinamik sürücüler bulunuyor ve bunlar A K G tarafından da ayarlanmış. Benim fark ettiğim en azından Buds Plus'a göre çok daha yüksek bir ses alabiliyorsunuz. Ve açıkçası bu kulaklıklar tam böyle kulak içi bir kulaklık olmadığı için basların çok güçlü olmayacağını düşünüyordum. Ama gerçekten yanılmışım. Hatta Buds Plus'lar ilk çıktığında basları çok kuvvetli diye çıkmıştı. Gördüğüm kadarıyla bu kulaklığın basları o kulaklıklardan daha güçlü. Özellikle house, hip hop ve pop tarzındaki müziklerden gayet keyif alabilirsiniz. Ama tabii ki de yine söyleyeceğim, bu kulaklık bir audiofil kulaklığı değil, böyle genel kullanıcı için keyif verecek bir kulaklık. Bir de bu kulaklıklarda da her kulaklıkta olduğu gibi kulağınıza tam oturduğuna emin olun. Aksi takdirde tam verim alamazsınız. Tam nasıl takıldığını öğrenmek isterseniz de uygulaması içerisinden nasıl takmanız gerektiğini gösteren bir animasyon da var. Bu animasyonu izleyerek rahatlıkla kulaklığı nasıl takacağınızı da öğrenebilirsiniz. Bir de kulaklıkta aptX desteği yok. Bunun yerine Samsung'un genişleyebilir kodeği ve A A C kodeği bulunuyor. Bu sayede de iPhone'larla da daha rahat kullanabiliyorsunuz. Ek olarak kulaklığın uygulaması içerisinde olan Equalizer ile dilediğiniz müzik dinleme tarzında da seçebiliyorsunuz. Bir de artık bu kulaklık Buds serisindeki ilk aktif gürültü engelleme özellikli kulaklık oluyor. Performans olarak söyleyebileceğim, kulaklık ilk elime geçtiğinde aktif gürültü engelleme özelliği açık mı kapalı mı yani anlayamayacağınız kadar kötü çalışıyordu. Hatta ya tahminimce bence o dönem çalışmıyordu. Ama sonradan bir güncelleme geldi ve artık bu özellik kendini belli etmeye başladı. Ancak garip bir şekilde sanıyorum ki yazılımından kaynaklanan bir hata var. Çünkü bazen durduk yere aktif gürültü engelleme özelliği çalışmıyor. Özelliği açıyorsunuz ve aktif olma sesi de geliyor ama kesinlikle en ufak bir değişiklik olmuyor. Hatta böyle bir durumu test etmenin en kolay yolu da atıyorum bir kulaklık kulağınızda, diğerinde sensör kısmını parmağınızla kapattınız. Aktif ses kesme özelliği açıkken eğer kulağınızdaki, şu an ben de mesela kulağıma tıpa kaçmış bir garip bir şey his veriyor. Eğer bu olmuyorsa anlayın ki o dediğim hata olmuş ve çalışmıyor demek. Ama bunu nasıl çözeriz derseniz açıkçası e, yani bu durum olduğu zaman Bluetooth'u kapatıp bağlantıyı kopartıp tekrar bağlandım. Bir çözüm olmadı. Telefonu kapatıp yeniden açtım, yine bir çözüm olmadı. Ama sonra durduk yere mesela kendi kendine tekrar çalışmaya başladı. Yani net bir çözümünü şu an size söyleyemiyorum ama eminim ki buna bir firmware güncellemesi yaparlar ve bence acilen yapmaları gerekiyor. Şu an aktif ses kesme özelliği birazcık tutarsız çalışıyor. Ama çalıştığı zamanki performansı için söyleyebileceğim de zamanında benim kanalda test etmiş olduğum Honor Magic Earbuds kulaklıklara benzer bir performans verdiğini söyleyebilirim. Yani bir Sony V M bin X M üç ve AirPods Pro kalitesinde değil. Ama bulunduğunuz ortamda düşük frekanslı sesleri azaltabiliyor. Gördüğüm kadarıyla aktif ses kesme özelliği bu kulaklığın güçlü taraflarından olmasa da Yine de bu özelliği bu kulaklığa dahil etmeleri iyi olmuş. Kulaklığın bağlantı stabilitesine baktığımızda ben ev içerisinde kullanırken mesafe olarak bir önceki Buds Plus ile benzer performansta buldum. Yani yine telefonu atıyorum çalışma odama bırakıp salona ve yatak odasına rahatlıkla gidebildim. Kulaklığı kullanırken telefonda bir video, YouTube ya da Netflix gibi uygulamalarda herhangi bir gecikme yaşamadan sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Oyun oynarken ise önceki Buds Plus'a göre biraz daha gelişmiş olduğunu gördüm. Ama halen bir ufak bir gecikme yaşıyorsunuz. Hatta kulaklık uygulaması içerisindeki oyun modu aktif olsa bile yine de oyunlarda çok az da olsa bir gecikme oluyor. Kulaklıkta dışarıdan gelen sesleri duyabileceğiniz ortam sesi özelliği bulunuyor. Ancak bu özellik Buds Plus'ta ve AirPods Pro'daki gibi ayarlanabilir şekilde değil. Sadece açıp kapatabiliyorsunuz. Yine tabii ki de klasik olan müziği değiştirme, oynatma ve durdurma hareketlerini kulaklığın dokunmatik yüzeyinden kolayca yapabiliyorsunuz. Bir şey dinlerken kulaklığı çıkarttığınızda müziği durdurma özelliği var ama bu tek kulaklık ile çalışmıyor. Yani müziği durdurmak için iki kulaklığı da kulağınızdan çıkartmak gerekiyor. Bir de sağ ve sol ayrı olacak şekilde uzun süre dokunmaya bastığınızda çalıştırabileceğiniz üç farklı özellik bulunuyor. Samsung cihazlarda ek olarak da Bixby özelliği geliyor. Burada yine Samsung'un bizlere Bixby direttiğini görüyoruz. Zaten Türkçe dil seçeneği yok ama olsa da zaten pek bir işe yarar asistan olduğunu söyleyemeyeceğim. Keşke bunu Google Asistan ile değiştirebilme seçeneği olsaymış ama öyle bir özelliği şimdilik yok ne yazık ki. Bu konuda iPhone kullanıcıları daha şanslı çünkü Buds Live'ı iPhone'la bağladığınızda Siri'yi sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bir de bu kulaklık özellikle formundan dolayı kulağınıza takarken dokunmatik yüzey illa bir yanlışlıkla basıyorsunuz ve bundan dolayı da otomatik olarak müzik çalmaya başlıyor. Ama eğer rahatsız olursanız da bunda tabii ki de uygulaması içerisinde dokunmatik özelliğini kapatarak önüne geçebiliyorsunuz. Telefon görüşme kalitesi olarak da gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Görüşmeleri yaparken hiçbir sorunla karşılaşmadım. Buds Live hem üç mikrofonu kullanarak hem de kulaklık içinde bulunan akselerometre sayesinde çenenizin hareketini algılıyor ve kemik iletimiyle titreşimleri ses sinyallerine dönüştüren bir teknoloji sayesinde sadece sizin sesinize odaklanıyor. Bu sayede de karşı tarafa gürültüden arındırılmış bir ses gittiği iddia ediliyor. Bakalım nasıl çalışıyor, bunu bir test edelim.
Evet, şimdi sizlere videoda bahsettiğim bu kulaklıklarda olan teknoloji ile
Dışarıdan gelen sesleri kesip bir görüşme yaptığınız zaman karşı tarafa ne kadarını aktarıyor?
bunu denemek adına şimdi
Bunu denemek adına şimdi
dışarıya doğru, daha doğrusu bizim balkona doğru bir çıkıyorum.
araçlar geçiyor ve ben telefonla konuşurken e,
Sizlere bu gürültüler ne kadar geliyor, ne kadar
kulaklık tarafından kesiliyor. Bu testte bunu net bir şekilde göreceğiz.
Evet, yani genel olarak
Telefonda konuşurken eğer arkada bu tarz gürültüler varsa
karşı tarafa şu anda duyduğunuz gibi gidecek.
ee, bakalım nasıl, iyi mi kötü mü bunu testten sonra anlayacağız.
Evet, şimdi bir de klasik benim diğer kulaklıklarda da hep yaptığım test. Atıyorum eliniz çok müsait değil, mutfaktasınız, bir yemek vesaire bir şeyler yapıyorsunuz. Ee, karşı tarafa konuşurken atıyorum
Bir yandan işte elinizi yıkıyorsunuz. Ben mesela bu sesleri veya işte atıyorum evet, tabak çanak bir şeyler
böyle alıp koyduğunuz kenara, karşı tarafa
konuşurken bu sesler ne kadar gidiyor? Bunları da kesebiliyor mu acaba? Ben açıkçası bunu çok merak ediyorum. Eğer bunu
yapabiliyorsa zaten yani bu telefon görüşme kalitesi konusunda şu an en iyi kulak
konuştuk. Ama tahminimce yani e, bu sesleri de kesmeyecek haliyle.
Çünkü bu sesleri kesmesi basit işler değil.
Bu arada testte sesin birazcık bozuk gelmesinin nedeni telefonun hoparlörünü birazcık fazla yüksek bırakmışım ve mikrofon da biraz yakın olduğu için bundan dolayı birazcık sesi bozmuş. Aslında o kadar düşük kalitede bir sesi yok. Bunu test sonrasında gördüm. Asıl testimize gelirsek de gördüğüm kadarıyla dışarıdan gelen sesleri izole etme konusunda gerçekten başarılı olmuş. Hatta videoda iki kere oynattığım kısımda arkadan gelen cam çarpma sesini ne kadar az ilettiğini ve özellikle de mutfakta çıkarttığım sesleri de nispeten iyi izole ettiğini gördüm. Benzer bir testi AirPods Pro ve Buds Plus'larda da yapmıştım ama verdikleri sonuç bu kulaklık kadar iyi değildi. Bu arada kulaklıkları kullanırken fark ettiğim, yani sesi en yüksek seviyede böyle gürültülü bir şey dinlerken yakınınızda olan biri net bir şekilde ne dinlediğinizi duyabiliyor. Hatta merak ediyorsanız şu testte size bir göstereyim onu. Pil performansı olarak bakarsak da Samsung'un dediğine göre aktif gürültü engelleme açık bir şekilde altı saat ve kutusuyla birlikte yirmi bir saat dinleme alabiliyorsunuz. Kulaklıkları hızlı şarj ile beş dakika şarj edip bir saatlik dinleme süresi alabiliyorsunuz. Benim kullandığım süre boyunca aktif gürültü kesme özelliği açık bir şekilde ve son ses müzik ile yaptığım testte gerçekten altı saatlik bir süre dayanabildiğini gördüm. Aktif ses kesme özelliği açıkken bu kadar süre dayanabiliyor olması gayet başarılı. Ve hatta pil olarak çok başarılı olan Galaxy Buds Plus'tan da daha fazla dayandığını görmüş olduk. Buds Live'da Qi kablosuz şarj desteği bulunuyor. Bu sayede yine kablosuz şarj istasyonları ya da telefonunuzun ters kablosuz şarj özelliğini kullanarak bu kulaklıkları şarj edebiliyorsunuz. Bu arada bu kulaklığı iPhone cihazınız ile de kullanmak isterseniz telefonunuza Galaxy Buds uygulamasını indirdikten sonra kulaklığı hızla bağlayıp bahsettiğim tüm özellikleri kullanabilirsiniz. Bir tek Spotify'ı çalıştırma özelliği çalışmıyor ama Siri'yi çalıştırabiliyorsunuz.
Kulaklıklar hakkındaki genel görüşüm ise müzik kalitesi olarak genel bir kullanıcıyı gayet memnun edebilecek bir seviyede. Hatta ben bir audiofil olmadığım için beni de gayet memnun etti diyebilirim. Ancak bu kulaklığa eklenmiş olan aktif gürültü kesme özelliğinin bir an önce bahsettiğim hatalardan arındırılması ve bir güncelleme ile düzeltilmesi gerekiyor. Aktif ses kesme özelliği bu kulaklığa eklenmiş olması iyi olsa da ne yazık ki şu an için satıldığı fiyatta ve yanılmıyorsam bin iki yüz doksan dokuz T L gibi bir fiyata satılıyor. Eğer sadece aktif ses kesme özelliği için alacaksanız, yani bu kulaklığa bu parayı vermek yerine üzerine yüz lira daha ekleyip Sony'nin W F bin X M üç kulaklığını da alabilirsiniz. Yani sonuçta gürültü engelleme konusunda en iyi kulaklıklardan biri. Bundan dolayı bu kulaklığın şu anki fiyatının birazcık iddialı olduğunu düşünüyorum. Evet, müzik kalitesi güzel ama aktif gürültü engelleme kalitesi şu an bin üç yüz T L edecek kadar değil bence. Ya da aktif gürültü engelleme özelliği pek umurunuzda değilse şu an için sekiz yüz T L'ye bulabileceğiniz güzel kalitesi olan Galaxy Buds Plus kulaklıkları da tercih edebilirsiniz. Evet, bu incelemenin de sonuna geldik. Sizler bu kulaklık hakkında ne düşünüyorsunuz? Yine tüm merak ettiklerinizi bana aşağıda yorumlar kısmında sormayı unutmayın. Şimdilik haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.